Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bugünkü videomda tüm izleyicilerimizden hem katılım hem kanal abonesi üyelerimizden gelen analiz isteklerini yerine getireceğim. Onların yayınladıkları bilançolardan verileri alıp kendi yaptığım Excel programına aktaracak, statik usulde analizini yapacağım ve teftiş neticesini sizinle paylaşacağım. Hazır mısınız? Buyurun, başlayalım. Bütün videolarımın altında katıl butonunu aktif ettim. Bazı makinalarda katıl butonunun çalışmadığı belirtildi. Onlar için de hemen açıklama kısmında bir bağlantı linki oluşturdum. Buraya da tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Bu ekranda beliren seçeneklerden herhangi birini tercih ederek bize destek olabileceksiniz. Seçtiğiniz bu tercihlerin size kazandırdığı bazı haklar var. O hakları da kullanabileceksiniz. Analiz hakları dost desteğinden başlıyor. Dost desteği, subay, özel üye, diplomat şeklinde devam ediyor. Onun dışındakiler yayınladığımız videoları seyredebilecek, yorum yapabilecek, yapacağımız canlı yayınlarda bizimle bağlantı kurup sorular sorabilecekler. Kanalımıza katılın, destek verin, kanalımızın büyümesini birlikte sağlayalım. Zorlu enerjiyle başlıyorum. ZOREN. üç altmış dokuz borsada işlem gören fiyatı, beş milyar ödenmiş sermayesi, elli dokuz milyar öz sermayesi, bir milyar beş yüz dokuz milyon esas faaliyet karı var. bir milyar yedi yüz on beş milyon dönem karı, dokuz yüz doksan sekiz milyon net esas faaliyet karı var. Hisse başına karı ise sıfır nokta otuz dört lira olarak gerçekleşmiş. on beş milyar dönen varlıkları var. yirmi yedi milyar kısa vadeli borçları var. Şirket kısa vadeli borçlarını ödeme imkan ve kapasitesine sahip değil. Net işletme sermayesi açık verecek. Bundan dolayı karlılığı çok etkilenecek. Açık verdiği parayı bulabilmek için bono tahvil ihraç edecek S P K izin verirse. Yine S P K izin verirse bedelli sermaye artırımı yapabilecek. Ya da yüksek faiz oranlarıyla, ki faiz İslam'a göre haramdır, kredi alacak. Başka para bulma yolu nedir? Bir de mülklerinden bazılarını satabilecek bu borcu ödeyebilmek için. Dolayısıyla her ne olursa olsun bir yıl içinde ödeyeceği borçları ödeyebilmek için bulması gereken para karlılığa etki edecek. Karlılık bilançoya etki edecek. Bu da borsadaki fiyatlara yansıyacak. Dolayısıyla ağırlıklı olarak düşmesini sağlayacak. Yani borsada fiyatın düşmesi olasılık olarak kar etmesinden daha yüksek. Toplam borçları ise elli beş milyar. Cari verilerine gelince üç altmış dokuz borsada işlem gören fiyatı var. Bilançosuna göre on bir doksan beş defter değeri fiyatı var. Yani gerçek ederinin oldukça altında fiyatlanıyor. Neden? Net işletme sermayesi açık. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı sıfır otuz bir. Fiyat kar oranı ise on nokta yetmiş beş yıl. on bir milyar net işletme sermayesi açık vermiş. Buraları katıl abonesi için yorumluyorum. Öz sermaye bölü piyasa değeri oranına baktığımız zaman üç nokta yirmi dört çıkıyor. Biz biliyorsunuz yatırım yapmak için bir ve üstünü arıyoruz. Bu oldukça güzel bir rakam.
Yatırım yapabiliriz ama net işletme sermayesi açık. Net işletme sermayesi açık olmasaydı bu şirket bedavaydı. Net işletme sermayesinin açık olmasını önemsemeyenler için yine bedava bir şirket. Hisse nerede diye Fibonacci'ye sorduk. Dipte düşme trendinde olduğunu bize söyledi. Hemen bakıyoruz şirketin Fibonacci geri çekilme seviyelerine. dört nokta sıfır üçü yukarı yönlü kesmediği müddetçe düşüşün devam edeceğini not edeceksiniz. Ne zaman ki dört nokta sıfır üçün üstüne çıkar ise o zaman bu şirkete yatırım yapmayı düşüneceksiniz. Özellikle bizi takip edenler bunu not alsınlar. Zorlu Enerji dört nokta sıfır üçün üstüne kendini attığı zaman bu şirkete yatırım yapmayı düşünebiliriz. dört nokta sıfır üçün altında kaldığı müddetçe biz bu şirketi takip ediyoruz. Yatırım yapabileceğimiz şirketler listesine koyuyoruz. Orada bekliyoruz. Ne zaman ki dört nokta sıfır üçün üstüne çıktı, takip ediyoruz. Diyoruz ki bunda bir yükselme emaresi var. Bir şeyler yapalım diye o zaman düşünebiliyoruz. Ama yatırım yapılabilecek şirketleri listemize koyuyoruz. İndirgenmiş nakit akımların dönem karına bakanı diyor ki fiyatın dokuz lira seksen üç kuruş olması lazım. Borsadaki fiyat düşük, yükselmesi lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki yedi otuz yedi. Borsadaki fiyat düşük, yükselmesi lazım. Bilançonun olması gereken fiyatı on bir doksan beş diyor. Fiyat borsada çok düşük, yükselmemiz lazım. Bilançonun hedefi diyor ki ben bütün bu verileri değerlendirdim ve iki lira yetmiş kuruş olmamız gerektiğine kanaat getirdim diyor. Hedef fiyatın düşmesinden yana. Bir rasyo yaptık. Rasyoda yedi doksan yedi fiyatın yükselmesini istiyor. Bilançonun hedefi ve net işletme sermayesi şirketin geriye düşmesini sağlıyor. Ama kalan diğer bütün ögeler fiyatın yükselmesini istiyor. Demin söylediğim gibi geri çekilme seviyesi dört nokta sıfır üçün üstüne çıkana kadar biz bunu bekliyoruz. Bir. İki, yeni bilançosunu da bekliyoruz. Yeni bilançosu geldikten sonra da onu inceleyip karar vermeye çalışacağız. Ama aradığımız pek çok özellik, yatırım yapmak için aradığımız pek çok özellik bu şirkette barınıyor. Net işletme sermayesi eksi oluşu çok kötü bir şey ve şirketin hedefi de düşmeden yana. Diğer verileri yükselmeden yana. Not ettik bu şirketi, diğer şirkete geçiyoruz. DOCO sekiz bin dört yüz seksen lira bu videoyu çektiğimde cari fiyatı var. on milyon dokuz yüz seksen üç milyon lira ödenmiş sermayesi var. Yalnız yatırım kuruluşlarında ödenmiş sermayeye baktığınız zaman çok farklılık var. Şöyle ki, biliyorsunuz bununla ilgili bağımsız bir video da çekmiştim. Yatırım kuruluşları, aracı kurumlar, bilgi belge sağlayan kurumlar hata yaparsa ne olur diye sormuş ve bununla ilgili bir video çekmiştim. O videomda bilançoları incelerken bir hata bulduğumu söylemiştim ve Doko'nun örneğini vermiştim. DOCO sekiz yüz on milyon lira olarak gözüküyor halk yatırımda. Halk yatırım yetkililerine döndüm. Onlar bana cevap verdiler. Dediler ki biz bilgiyi sağlayan firmayla görüştük. Onlar Nominal değerle değil T L olarak yazdıklarını, şirket böyle yayınladığını söylediler diye cevap verdiler. Burada belirtilen ödenmiş sermaye adedi nominal değildir arkadaşlar. T L cinsindenmiş. İşte bir açıklama yapmışlardı. Ben açıklamayı buraya koymuyorum. Ama bu ödenmiş sermaye iş yatırımda da buna benzer gözüküyor. Kesinlikle bu borsada işlem gören hisse senedinin paylarının adedi değil. Bu T L olarak yazılmış. Okuyayım ben e, yayınladıkları bilgiyi de ne demek istediğini anlayın. Dojo'nun ödenmiş sermayesini temsil eden pay adedi on milyon dokuz yüz seksen üç bin dört yüz elli sekiz adettir. Hisse adet verisi de fonksiyonlarımızda bulunmakta olup görüntülemekte olduğunuz sekiz yüz on bin sekiz yüz on milyon seksen bin T L ödenmiş sermaye verisi DOCO şirketi için DOCO için şirketin açıklamış olduğu son dönem bilançosunda yer alan sermaye kalem değerini göstermektedir. Yani bu ödenmiş sermaye değil, sermaye kalem değerini gösteriyormuş. T L cinsindenmiş, pay adedi olarak değil. Doğrusu neymiş? Doğrusu burada gördüğünüz ödenmiş sermayesi on milyon dokuz yüz seksen üç bin dört yüz elli sekiz imiş. Sakın onu o şekilde yapmayın çünkü ben üç gün içinde çıkamamıştım. altı trilyon gözüküyordu piyasa değeri, firma değeri. Meğer sebebi buymuş. Neymiş? Bu ödenmiş sermaye pay adedi değil, yani nominal değer değil, sermaye kalem değeriymiş. Anladınız mı? Yapılan açıklama böyle. Ben o videoyu çekmiştim, hatırlıyorsanız. üç beş gün oldu. on üç milyar dokuz yüz yetmiş milyon öz sermayesi var. altı milyar sekiz yüz altmış yedi milyon esas faaliyet karı var. üç milyar dört yüz otuz beş milyon dönem karı var. on altı milyar net esas faaliyet karı var. Hisse başına karlılığı ise üç yüz on iki lira yetmiş sekiz kuruş olmuş. sekiz bin dört yüz seksen lira verdiğiniz şirketin size karşılık olarak hisse başına karı üç yüz on iki lira. üç yüz on iki lirayı görünce sanki büyük bir karmış gibi algılıyorsunuz. Öyle algılamayın. yüzde dörde falan geliyor galiba. Bu büyük bir karlılık değil. yirmi beş milyar dönem varlıkları var. yirmi milyar dokuz yüz kırk milyon kısa vadeli borçları var. otuz üç milyar toplam borçları var. Cari verilerine gelince sekiz bin dört yüz seksen lira borsada işlem gören fiyatı var. Defter değeri fiyatı ise bin iki yüz yetmiş bir lira. Siz bin iki yüz yetmiş bir lira hisse başına fiyata mal olacak bir firmayı kurabilecekken borsadan sekiz bin dört yüz seksen liraya alıyorsunuz. Yani gerçek ederinin altı nokta altmış yedi katı. Piyasa değeri bölü defter değeri oranı altı nokta altmış yedi. Fiyat kar oranı yirmi yedi nokta on bir yıl. Net işletme sermayesi dört milyar yedi yüz altmış iki milyon.
Yatırım yapabilir miyiz? Ucuz mu pahalı mı diye araştırıyoruz. Birinci verimiz neydi? Net işletme sermayesinin artılışıydı, tuttu. İkinci verimiz neydi? Öz sermaye bölü piyasa değeri oranının en az bir olması. Buna bakıyoruz, sıfır on beş. Aradığımızın yedide biri bile ancak. Yani bu şirketin fiyatı şu anda yukarılarda. Pahalanmış durumda. Pahalı olan bir şirketten kar etme olasılığı azalır. Hisse nerede diye sorduk. Fibonacci geri çekilme seviyesinin neresinde diye baktık. Bize dedi ki on dört üstünde. Yani şirket şu anda yükseliş trendinde. Grafiğe bakmadan nereye kadar yükselecek, direnci nedir, aşması gereken direnç nedir diye bakarsak onun da dokuz bin yedi yüz bir lira olduğunu görüyoruz. dokuz bin yedi yüz liranın üstüne çıkar ise yükseliş trendini devam ettiriyor demektir. Peki geri dönüşü neredir diye soracak olursak, geri dönüşü sekiz bin doksan dört liranın altına iner ise, sekiz bin doksan dört liranın altına iner ise geri çekilmeye başlama ihtimali yükselmiş demektir. sekiz bin doksan dört lira temel çizginiz olacak. Yukarıda ise dokuz bin yedi yüz lirayı geçmesini bekleyeceksiniz. Şirketi bu seviyelerden alırsanız şirketin fiyatı biraz daha yükselecek dahi olsa karlılık oranınız azalacak. Siz şirketi en az altı bin lirayla yedi bin lira arasında almanız gerekiyordu. En erken alsanız ya şirketi altı bin lira yedi bin lira arasında alsaydınız karlılık oranınız yüksek olurdu. Niye yüksek olurdu? Çünkü yedi bin lira otuz sekiz nokta iki geri çekilmeye işaret eder. altı bin lira altmış bir nokta sekiz geri çekilmeye işaret eder. Yani Türkiye'de genelde şirketler altmış bir nokta sekize düşerler. Oradan iyi ve ahlaki değerlere sahip şirketler geri yukarı doğru çıkar. Orta derecede iyi şirketler ise yetmiş sekiz nokta altıya kadar inip oradan yukarı çıkabilirler. Ama hangi şirket ki yetmiş sekiz nokta altıdan aşağıya inip özellikle seksen sekiz nokta altı geri dönüşünde altına iniyorsa o şirket dibe doğru gidiyordur zaten ve, e, hem etik değerleri yoktur hem de yatırımcısına kazandırmayı düşünen bir şirket değildir. Bizim temel baz aldığımız şey ağırlıklı olarak yirmi günlük ortalamadır. En fazla elli günlük ortalama bizim direnç seviyemizdir. Türk borsası için söylüyorum. Genelde elli günlük ortalamalardan döner Türkiye'de pek çok şey. Bozulma başlayacaksa elli günlük ortalamanın altına düşer. DOCO için bir istisna yapıp grafiğine bakacağım. DOCO'nun grafiğine baktığımızda gördüğümüz şey nedir? Mor ortalamanın hep üstünde kaldığında para kaz-, kazandırıyor. Mavi ve mor. İlk dikkat edeceğiniz şey ne? sekiz bin yüz yetmiş sekizin altına indiği zaman kurtarma sandallarına binmeniz gerekiyor bu şirkette. yedi bin dokuz yüz on ikinin altında ise Şirkette olmamanız lazım. Bunu kısa vadeli yatırım yapanlar için söylüyorum. Yoksa uzun vadeli yatırımda zaten biz bu şirketi bu fiyatlardan almayız. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatın iki bin beş yüz otuz üç lira olması lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatın on bin sekiz yüz seksen lira olması lazım. Bilançonun kendi fiyatı, olması gereken fiyatı diyor ki fiyatın bin iki yüz yetmiş bir lira olması lazım. Bilançonun hedefi isyan ediyor. Diyor ki arkadaşlar durun, bize körü körüne bağlı, uzun vadeli, parası bol, borsayla ilgilenmeyen, bize kara sevdayla bağlı hamal yatırımcılarımız var. Bu hamal yatırımcılarımızın sayısı aynı kalmak koşuluyla ve biraz da artarsa biz yirmi iki bin dört yüz doksan beş lirayı görebiliriz diyor. Böyle bir iddiada bulunuyor. Niye iddiada bulunuyor? Çünkü hamal yatırımcının mecburen kendisini taşıyacağını düşünüyor. Bir şey daha var. Burada siz yüksek lotları bir anda satamazsınız. Yani diyelim ki elli yüz lotu bir anda satamazsınız. bir bir, iki iki, üç üç aralara gömmeniz gerekiyor. Bu da oturup bir zaman harcamanız gerekiyor. Yatırımcı da bunu yapmayacağına göre bu şirketin balinaları, köpek balıkları, baş parmakları, para babaları bunu biliyor. Başka söz söylemek istemiyorum. Anlıyorsunuz. Bir rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki dokuz bin iki yüz doksan beş lira. DOCO bu şekilde giderse dokuz bin iki yüz doksan beş liraya çıkabilir. Bilançonun hedefinin iddia ettiği gibi giderse yirmi iki bin liraya çıkabilir. Ama demin anlattıklarımızı unutmayacaksınız. Biz bu şirketi buralardan almayız, bu bir. Hisse senedi elinde olanlar demin hangi rakamlara dikkat edip şirkette kalması gerektiğini, hangi rakamlara bakıp filikalara binmesi gerektiğini anlattık. Sakın ha biz bu şirketi buradan alın dediğimiz iddia edilmesin. Ben bu şirketi buradan almam. REEDR Teknoloji on bir yirmi yedi borsada işlem gören fiyatı, dokuz yüz elli milyon ödenmiş sermayesi var. beş milyar altı yüz elli üç milyon öz sermayesi, dört yüz yirmi beş milyon esas faaliyet karı var. Dönem karı zarar etmiş, eksi yedi yüz yirmi yedi milyon. Net esas faaliyet karı üç yüz yirmi altı milyon. Hisse başına karlılığı ise sıfır nokta yetmiş yedi lira zarar etmiş. dört milyar dokuz yüz kırk üç milyon dönen varlıkları var. Bir yıl içinde ödemesi gereken borçları üç milyar yüz yirmi sekiz milyon. Toplam borçları üç milyar sekiz yüz altmış sekiz milyon. Şirket bir yıl içinde ödeyeceği kısa vadeli borçlarını ödeme imkanına sahip. on bir yirmi yedi borsada işlem gören fiyatı var. Bilançosuna göre defter değeri beş doksan beş. Defter değerinin oldukça üstünde fiyatlanıyor. bir seksen dokuz piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Eksi on dört nokta yetmiş iki yıl fiyat kar oranı var. bir milyar sekiz yüz on dört milyon net işletme sermayesi var. Bu şirkete yatırım yapalım mı diye sorduk. Net işletme sermayesi artıda mı dedik? Artıda dedi. Peki öz sermaye bölü piyasa değeri nedir dedik. Birin üstünde mi dedik? Hayır dedi. sıfır elli üç. Peki dedik Fibonacci'ye göre hisse nerede? Dedi ki bize seksen sekizin altında. Yani hisse senedi düşüş trendinde. REEDR'ın şu andaki fiyatı on bir lira yirmi yedi kuruş. REEDR düşüş trendinde. Ve o kadar çok düşmüş ki Kazancının çoğunu, daha önceki kazancının bile bir kısmını vermiş. Şirketin yukarı doğru çıkabilmesi için en az on yedi doksan ikiyi yukarı yönlü kesmesi gerekiyor. on yedi doksan ikiyi yukarı yönlü kesmediği müddetçe benim takipçilerimin bu şirkette olması çok büyük yanılgı olur. Bu şirketi şimdi alabilir miyiz? Alamayız. Neden alamayız? Çünkü dibin de dibi denir ya, bu orada. on yedi doksan ikiyi yukarı yönlü kesmediği müddetçe biz bu şirkete girmeyeceğiz diye not etmemiz lazım. İndirgenmiş nakit akımlarına dönem karına bakanı diyor ki fiyat çok çok düşmeli. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatının beş lira otuz sekiz kuruş olması lazım. Zaten defter değeri fiyatı beş lira doksan beş kuruş biliyorsunuz. Olması gereken fiyat beş lira doksan beş kuruş. Hedef diyor ki biz yirmi iki lira kırk kuruşa çıkarız. Hedefin dediği gibi yirmi iki lira kırk kuruşa zaten çıkmış, oralardan düşüyor. Şimdi bile yirmi iki lira kırk kuruşa çıkmış olsa bile pek çok yatırımcı zararda, zarardan kurtulma imkanı yok. Bir rasyo yaptık. Rasyoda diyor ki fiyatın yedi lira sıfır dokuz kuruşa kadar düşmesi lazım. Bilhassa beni izleyen üyelerin, katıl abonelerinin bu şirkette olmamaları lazım. Bu şirketin adresini de sormamaları lazım. İlla bu şirketten yatırım yapayım diye düşünecek olurlarsa o zaman da dikkat edecekleri tek rakam var. on yedi doksan iki yukarı yönlü kesmesi. on yedi doksan iki yukarı yönlü kesmediği müddetçe bayramlaşmayacaksınız bile. Evet, Müslüman üç günden fazla küs kalmaz ama siz bu şirkete on yedi doksan ikinin altında küs kalacaksınız. Bin Yatırımlar Holding iki yüz otuz iki altmış cari fiyatı var. kırk yedi milyon ödenmiş sermayesi var. on üç milyar altı yüz yetmiş dört milyon öz sermayesi var. üç milyar beş yüz doksan bir milyon esas faaliyet karı var. Dönem karı zarar etmiş, eksi bir milyar dört yüz yirmi iki milyon. Net esas faaliyet karı ise iki milyar dokuz yüz altmış yedi milyon. Hisse başına karlılığı otuz lira yirmi yedi kuruş zarar etmiş. bir milyar iki yüz altmış bir milyon lira dönen varlığı var. dört yüz beş milyon bir yıl içinde ödeyeceği borçları, toplam borçları ise dört milyar yüz doksan sekiz milyon. Cari verilerine gelince iki yüz otuz iki lira altmış kuruş borsada işlem gören fiyatı var. Bilançosuna göre iki yüz doksan lira doksan dört kuruş defter değeri fiyatı var. Defter değeri fiyatına göre borsada düşükte, aşağıda işlem görüyor. sıfır nokta seksen piyasa değeri bölü defter değeri oranı var. Eksi yedi nokta altmış dokuz yıl fiyat kar oranı var. Net işletme sermayesi sekiz yüz elli beş milyon. Biz bu şirkete yatırım yapabilir mi diye sorduk. bir. Net işletme sermayesi artıda mı dedik? Artıda dedi. iki. Öz sermaye bölü piyasa değeri oranı bir ve birin üstünde mi dedik? Evet dedi. bir nokta yirmi beş. Şirketi yatırım yapılabilir şirketler listemize koyuyoruz ve devam ediyoruz.
Hisse nerede diye sorduk. Hisse seksen sekizin altında imiş. Bir yıl önce iki yüz yirmi yedi lira otuz kuruştan başlamış, altı yüz bir lira elli kuruşa kadar gitmiş. altı yüz elli bir lira elli kuruştan sonra düşmeye başlamış. Düşüş trendine girmiş. Düşe düşe ben bu videoyu çektiğimdeki fiyatı iki yüz otuz iki lira altmış kuruşa gelmiş. iki yüz otuz iki lira altmış kuruş Fibonacci geri çekilme seviyesi olan seksen sekiz nokta altının altında. Yani biz bu şirkete yatırım yapılabilir dedik, not aldık, dedik, net işletme sermayesi artıda dedik. Piyasa değeri ve öz sermaye arasındaki oran birin üstünde dedik. Bütün bunlara artı verdik. Ama hisse nerede diye sorduk. seksen sekizin altında olduğunu öğrenince hemen şunu not ettik. Biz bu şirkete ancak iki yüz altmış dokuz lira doksan altı kuruşu yukarı yönlü keser ise girmeyi düşünebiliriz'i not ettik. Bizim bu şirkete selam verebilmemiz için fiyatın iki yüz altmış dokuz lira doksan altı kuruşu yukarı yönlü kesmesi gerektiğini zihnimize de not ettik ve devam ediyoruz. İndirgenmiş nakit akımlarının dönem karına bakanı diyor ki fiyatın çokça düşmesi lazım. İndirgenmiş nakit akımlarının esas faaliyet karına bakanı diyor ki fiyatın beş yüz seksen yedi lira olması lazım. Zaten oralara çıkmış, altı yüz liradan aşağı düşmüş. Olması gereken fiyatsa iki yüz doksan lira. Şu anda şirket olması gereken fiyatın bile altında. Hedefi de otuz bir buçuk lira. Çok korkunç bir şekilde düşmeyi istiyor hedef. Bir rasyo yaptık. Rasyo da iki yüz yirmi altı lira. Şu anda rasyoya yakın bir yerlerde fiyatlanıyor. Bu fiyat bizim yatırım yapabileceğimiz seviyelerde değil. Yatırım yapacağımız seviyeyi biraz evvel söyledim. iki yüz altmış dokuz lirayı yukarı yönlü kırdığı zaman biz bu şirkete yatırım yapmayı ciddice düşünebiliriz. Bir videonun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olun, yorum yazın, beğeni atın. Bana da dua edin, olur mu? Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.